Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de e, videomuzda şunu yapmak istedik. E, çalışma esnasında kalıpları alırken, malzemeyi alırken nasıl alıyoruz? Telsiz muhabbetleri nasıl oluyor? Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Siz de abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde. Telsizi de biraz yakınlaştırayım. Evet, yağmur yağıyor, yağmur. Yağmur.
Arkadaşlar telefon tutucu yoktu. Telefonu öyle bir yere sabitledim. İnşallah düzgün gözüküyordur. Bozdum mu ne yaptım? Hah. Bu şekilde. Muammer abi. Şimdi kalıbın biraz boşluğunu alalım. Abi kalıbın boşluğunu aldırmadan arkasına geçmeyin. Düşersiniz. Kurban olayım ya. Hadi bakalım. Ordu ayarı veriyorsun. Arkadaşlar Tekirdağ Çorlu'dayız şu anda. Makinamız altmış metrede. Hava bugün biraz rüzgarlı. Şu an otuz kilometre. Biraz da e, hava soğuk. Öğlen yukarı çıktım. Bu arada bir kahve içeceğiz. Manzaraya karşı güzel bir kahve içeceğiz çalışma esnasında. Şimdi onlar kalıbı açıyor arkadaşlar. Kalıbı açsınlar. Yani betondan çıkarılırken kalıbı ter, tertemiz açıyorlar, sonra bana veriyorlar. Bakın şu an çıkmak üzere, görünüyor mu bilmiyorum ama. Kettle. Sakin ol. Evet. Bu şekilde birle yavaşça oradan çıkardıktan sonra sonra böyle geri çekeriz. Heh. Kalıbı çıkartıp direkt oraya indireceğiz. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. İlk defa oradan video çekiyorum. İlk defa video çekiyorum oradan. Telefon tutucum var normalde. Şimdi indirdim aşağı. Arkadaş kalıbı tuttu. Kalıbı şimdi çevirecek. Bu şekilde. Biraz ileri verelim. Bu ileri veriyor. Bu da indiriyor. Ya Ahmet abi kalıbın ortasından kurban olayım ya.
Ben abi bunun duvarın dibine koyacakmışız öbürünün üstüne.
Tamamlar yok. Şöyle biraz daha dönelim.
Daha ver abi.
Kalıbın ortasına geçsen her şey sende, biliyor musun? Biraz da teknik bilgi vermek lazım. Bak kalıbı tuttu, gördünüz mü? Ya olay bu ya. Aklını kullanacaksın kardeşim benim ya. Ha böyle yatıracağız kalıbı. Bu şekilde tertemiz. Heh. Kalıbımızı yatırdık. Bu arada kahvemizi de içelim.
Hiç hoşuna gitmedi. Abi taraf duvara biraz yanaştırsan ikincisini oraya rahat koyarım. Kaldı, ben duvarın dibine iteyim.
İtemezsin şekerim. Bak yine köşeye gitti. Ya Allah'ım.
Ayakları yerden kes, kaldır.
Kestim yerden.
Biraz da geriye ver abi.
Hı. Hı. Çöz. Bu şekilde şu an kalıpçıyla çalışıyorum. Demirciler de aşağıda demir bağlıyor. Kolon bağlıyorlar tezgahta. Bütün operatörlerin sevmediği tek kelime arkadaşlar
Şimdi sen de abi.
dezgah. Yani dezgah kelimesi bizim için yani günde yüz defa duyduğumuz için, abi dezgaha döner misin? Bunu yüz defa duyduğumuz için sıkıntı yaşayırız. Bir kornaya basalım. Git git. Evet. Şimdilik bekle dedi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ben videonun devamını atacağım. Bu videoyu paylaşıyorum şimdi. Devamını atacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.